Ve görevli kuryelere
Koronavirüsü salgını tedbirleri kapsamında gerçekleşen toplantı L G S sınavlarıyla ilgili bilgilendirme ve kuralların anlatıldığı sinevizyon gösterimiyle başladı.
Olacaktır. Sınav geçmiş yıllardaki gibi iki oturumdur. Birinci oturumun başlama saati dokuz otuz ve ikinci oturumun ise on bir otuzdur. Birinci oturum elli soruluk sözel alandan oluşacak ve süresi yetmiş beş dakika. İkinci oturum ise kırk soruluk sayısal alandan oluşacak ve süresi seksen dakika olacaktır.
Muğla İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Serap Aksel tarafından yapılan bilgilendirmede yirmi Haziran iki bin yirmi Cumartesi günü gerçekleşecek olan L G S sınavları Muğla genelinde iki yüz kırk bir okulda gerçekleşecek. Muğla'da toplam bin iki yüz yedi salonda on altı bin yüz on sekiz öğrenci sınava girecek. Fethiye'de ise otuz okulda iki yüz yirmi bir salonda düzenlenecek sınava üç bin yüz on dokuz öğrenci katılacağı ifade edildi. Sınav öncesinde, sınav anında ve sınav sonrasında Covid on dokuz salgını nedeniyle nelerin yapılması gerektiği hususunda katılımcılara bilgiler verildi. Okul müdürlerinin de soru ve görüşleri alınarak toplantı tamamlandı.
Değerli arkadaşlarım, bu sınavı önemsiyoruz. Bir pandemi sürecinde yapılan sınav. Dün, e, dünyanın tedirgin olduğu bir günü yaşayacağız. Niye? Türkiye geneli bir milyon altı yüz bin öğrencimiz sokağa çıkacak. Bizim biliyorsunuz anne babalık görevleri arasında çok aksatmadığımız önemli günler vardır. Bir çocuğun sınava girdiği gün, askere gittiği gün, evlendiği gün anne baba olarak hep çocuğumuzun yanında olmak isteriz. Ve doğal olarak anne babalardan biz öncelikle buraya bir sınır koyacağız. Yanlarında olunca büyük bir insan yoğunluğunun yaşanacağı bir gün. Muğla'ya geliyoruz. Muğla bu sene on altı bin yüz elli iki öğrenci mezun veriyoruz. iki yüz kırk bir okulda sınav yapıyoruz. Yani veliyle filan bizim de e, taşımasıyla, şu, şuyla buyla elli bin kişinin o gün yirmi Haziran günü sokağa ineceği ve sosyal mesafeyi siz okul müdürlerimiz, biz sizi uç beyler diyoruz. Artık e, şeyin e, temeli, özü, her şeyi ola, olan okul müdürlerimizin yönetme sürecindeyiz. Biz bugün ne yaptık? Hem sizleri görmek istedik. Böyle hazır bir araya gelelim dedik. Hem de bu sınav sürecini bir daha baştan sona birlikte özetleyelim istedik.